Oy gelin kınan kutlu ola, ilahi mübarek ola, ilahi mübarek ola. Atladın endin eşi, sofrada kaldı kaşı, büyük evin yakışı. Gelinim kınan kutlu ola, ilahi mübarek ola. Gelinim kınan kutlu ola, ilahi mübarek ola. Çektim atının başını, çağırın ağa kardeşini, döksün gözünden yaşını. Gelinim kınan kutlu ola, ilahi mübarek ola. Gelinim kınan kutlu ola, ilahi mübarek ola.
Evet, şimdi de Belediye Başkanlar Birliği Başkanı Davut Çuhadar Bey ile beraberiz. Sayın Başkanım, çiftliğimizi gezdiniz. Sizin de görüşlerinizi alabilir miyiz?
Ben öncelikle bu geziyi tertip eden sizlere çok teşekkür ediyorum.
Bir de sigaranı iç bakalım abi.
Burada çalışan insanları gördük.
Yemeğin üstüne değil mi?
Çalışkan insanları gördük.
Ha. Ha bu şey miydi?
Benim bana sigara mı
Bu
Ben de
tutuyor sandım?
da bizi mutlu etti.
sigarayı çıkarttın zannettim.
Sigara mı tutuyor sandım?
Buradaki herkesin
Vallahi öyle zannettim.
Sigara da tutacaksın.
gayesi bu ülkenin ekmeğini bir lokma daha artırmaktır. Hepimizin temel amacı odur. Burada boş laf değil, iş üretiliyor. Burada güzel şeyler oluyor. Buradaki çalışmaların tüm Türkiye'ye örnek olması lazım. Ben şunu biliyorum ki buradaki sizin gayretleriniz Türkiye'ye yeni bir model getirmek için verilen bir uğraş.
Ben yolunuz açık olsun diyorum. Başarılar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun.
Allah razı olsun başkanım.
Sizler gibi insanların sayısının artması bu ülkeyi Türkiye'nin en gelişmiş bir, dünyanın en gelişmiş ülkesi haline getirecektir.
Ne kadar güzel. Hakikaten eminim.
Buna da yürekten inanıyorum.
Hollanda'da bile böyle bir şey yok.
Sağ olun, var olun.